Özgürlük kavramı popüler kültürde Amerika ile anılmasına ve NASA, Google, X.com, Instagram gibi kuruluşların ev sahibi olmasına rağmen kadınların en temel hakkı olan kürtajın hala tartışma konusu olması oldukça ilginç geliyor, değil mi? ABD seçimlerinde kürtaj vaadi önemli bir yer kapladı. Kamala Harris, Trump'ın seçilmesi durumunda kürtajın yasaklanacağını iddia ederken Trump ise iddiaları reddetti. Ancak Trump'ın önce Amerika diyerek göçmen karşıtı ve diğer güvenlikçi söylemleri içeren seçim kampanyası ulus devlet psikolojisiyle hareket ettiğini gösterdi. Peki Trump bu durumda nüfus hareketlerini ve sırtını dayadığı beyaz Amerikalıların doğurganlık düzeyini acaba es geçer mi? Yoksa bedenler üzerinde bir iktidar mı kurar? Yani biyo iktidar. Kürtaj hakkını tarihte ilk kez tıbbi bir gerekçe olmaksızın 1920 yılında sağlayan Sovyetler Birliği, yani bugünkü Rusya Federasyonu'ydu. ABD'de ise 1973 yılında Georgia eyaletinde açılan davalar sonucu kazanıldı. Tarihe baktığımızda siyasi ve ekonomik konjektüre göre kürtaj ile ilgili tutumlar değişiyor. Kadın iş gücüne ihtiyaç duyulduğu dönemlerde kürtaj desteklenmiş, savaşlardan sonra ise nüfus artışı için kürtaja karşı çıkılmıştır. Yaşadığımız neoliberal çağda ise sistem ucuz iş gücüne ve kara paraya ihtiyaç duyarken düzensiz göçler ve nüfus artışı da özellikle destekleniyor. Kürtaj hakkı ve doğum kontrol ürünleri ise cinsel özgürlüğü desteklediğinden milyonlarca insan evliliğe ve çocuk doğurmaya mahkum olmuyor. Bu sayede kaotik nüfus artışı da engelleniyor. Bu noktada sistem inançlar üzerinden özellikle evlilik ve zina konusunda toplumu ikna etmeye çalışıyor. Hatırlarsınız 2012 yılında Recep Akdağ tecavüze uğrayan kadınlar doğursun, gerekirse devlet bakar demişti. Tam da bunun için demişti. Teşekkürler.